Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Nisan iki bin yirmi beş Pazar ve Adana'dayız. Adana'da dokuz koşulu program var. Hemen değerlendirmelerimize geçelim Adana ile ilgili. Evet, birinci koşu on yedi on beşte başlıyor. Akşam koşuları hepsi maiden bir koşu. dört yaşlı Araplar, hepsi dişi. bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. sekiz ve bir numaralı safkan Yaman Güzeli burada. sekiz numaralı Yaman Güzeli, Serhanta yavrusu, Müslüm Çelik ve bir numaralı Kara Tütsü, Mehmet Salih Çelik. Ön planda bu iki tane safkan ön planda. Şimdi arka planda olanlar altı numaralı Kara Kaba Haydar Hanım, Yusuf Cengiz. üç numaralı Akdeniz Gülü, Eray Çizik. Evet, son bir çim koşu gösterdiler buna. dört numaralı Ferayım, Emrah Sincan ve iki numaralı Vizyonlu Fesih Çetinbaş. bir ve sekiz arasında bir mücadele bekliyoruz açıkça söylemek gerekirse. altı, üç, dört ve iki numaralı safkanlar. Çelik grubu Arap atlarında çok iyi gerçekten. Arap atlarını biz dikkat ettik. Arap atlarını daha iyi e, yönetiyorlar. Onları daha iyi organize edebiliyorlar. Böyle düşünüyoruz biz Çelik grubunun. İkinci koşu on yedi kırk beşte şartlı dört üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim piste çıkacaklar. Banko e, var burada. beş numara Hearted, Salih Çelik'le Banko. Evet. Salih Çelik'le Banko arkadaşlar. Evet. Evet, yani burada yine işte Victory Matra e, yine bir numara son iki koşusunu kazandı. Bunlar da tabii ki bizim seçimimiz bu yönde. Hearted, Salih Çelik'le, Apranti, Salih Çelik'le Banko. Üçüncü koşu on sekiz otuz şartlı beş, dört yaşlı Araplar iki bin metreye çıkacaklar. Evet. Burada yedi tane safkan var. Bu arada e, hatırlarsanız e, çarşamba günü, evet çarşamba, perşembe, özür dilerim, perşembe günü Antalya vardı. Evet, Antalya ikinci altılıda da e, yüz bin küsür verdi. yüz küsür bin verdi. Yani bu Mutlu ikinci geldi burada. Bizim bu e, vermiş olduğumuz Premium Star üyelerimize vermiş olduğumuz kupon bu. Bakın ne güzel, ne kadar doğru yani yönlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Kapalı denilen ayakta inanılmaz büyük bir sürpriz geldi. Burada tek atla, Quantum of Sales tek atla, Sedat'la indiriyoruz. Abdül Joshua, Nalçakan. Tabii bu gelseydi elli bin falan verecekti veya bilemediniz otuz bin verdim. dokuz bin on beşlik ayağını tutanlar olmuş. dokuz bin küsür.
Evet, devam edelim. Araya reklam koyduk. Böyle aslında ihtiyacımız yok bunlara ama şimdi böyle vermeyince de sanki hiçbir şey yapmıyormuş gibi bir e, fikre kapılıyor bazı arkadaşlar. beş numaralı, e, burada pardon özür dilerim. E, üçüncü koşudayız arkadaşlar. Şartlı beş, dört yaşlı Araplar iki bin dedik. Evet, iki numaralı Muhafız Müslüm Çelik. bir numaralı Çağlayan Deniz Mehmet Sait Çelik. Yine ön planda olan bunlar. dört numaralı Kara Ömer Ahmet Çelik. altı numaralı Oğuz Antay Ercan Çankaya. Evet. iki bir ön planda, dört ve altı arka planda, dört atla geçmek durumundayız burayı. Ve dördüncü koşu Maiden. Ya burada bir banko çıkartılabilir ama onu söyleyeyim size. Dördüncü koşu Maiden. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada bir e, arkadaşlar alternatif bankomuz var. dört numaralı Küçük Ofiyon Salih Çelik'le alternatif banko. Çim koşusu gösterdiler buna. Yalnız burada Berta, e, üç numaralı Bertapsil, e, evet, ve Bertapsil, iki numaralı Çolpan Işığı, yani rakiplerini söyleyeyim, bir numaralı Alşir'in Kızı, altı numaralı Uçacaksın ve e, üç numaralı, pardon, dokuz numaralı Soğuk Su. Mehmet Sait Çelik. Yani, evet. üç, iki, bir, altı, dokuz bunların, bunlar da rakip arkadaşlar. Yani yazacaksınız buraya artık kapatmaya gider bu. Bu Maiden bu aslında dediğim gibi Maiden'dan da çok yazmak istemiyoruz ama böyle ilk ayağa denk getirmişler şimdi ikinci altını. Bunun bir sebebi var. Beşinci koşu Adana Emniyet Müdürlüğü koşusu. <clears throat> Kısa vade yirmi iki, dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre ve çim pist. Bir numara Hard Mat Mehmet Akyavuz'da çok şanslı. Bizim ilk atımız Hard Mat bugün. Ee, Mehmet Akyavuz iyi bir ata biniyor. Sadece altmış bir kilo böyle ağır bir siklet var. Onu, o yüzden iki numaralı Headworker Ahmet Çelik, Klasik Headworker'ın zaten e, daimi e, jockey diyebilirim Ahmet Çelik'e. Bakın. Evet. Çok fazla hem Çelik grubuna ait. Karataş bile bindi buna. Eray Çizik bindi. Fesih Çetinbaş. üç numara Mountain Mehmet Sait Çelik, dört numara Kuamade Grande Salih Çelik ve yedi numara Bukaron Müslüm Çelik. Evet, burada Gölöglüm'den ve Steel Hawk'tan da bir e, sürpriz gelebilir. Dikkat. altı ve dokuz numaralı safkanlardan da bir sürpriz gelebilir. Altıncı koşu Tema Vakfı koşusu, kısa vade altı dişi üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Bir numaralı My Catherine Ercan Çankaya ile arkadaşlar Alternatif Banko. Ee, rakipler sekiz numaralı Stargate Nizamettin Demir ve üç numaralı Shiny Ayhan Kurşun. Bir Alternatif Banko My Catherine iki, pardon, sekiz ve üç.
Rakipler sekiz ve üç. yedinci koşu kısa vadeydi. dört büyük araçlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. dokuz numaralı Kalbimdesin Ahmet Çelik'le Banko. Evet, Emin Karataş antrenörlüğünde. Burada Kalbimdesin Banko Arap atları. sekizinci koşu şartlı beş, dört yukarı İngilizler bin beş yüz metreye çıkacaklar. beş numaralı Haçım Hışman Çizik'le Alternatif Banko. Küçük kuponlarda olabilir arkadaşlar. bir numaralı Tur Demirkır Ferit Yardımcı. iki numaralı Linardo Can Müslüm Çelik ve yedi numara Sirius Black. Burada Mehmet Akyavuz. Evet, beş alternatif banko bir, iki ve yedi. dokuzuncu koşudayız. Handikap on altı. dört ve yukarı aşağı Araplar bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. bir numaralı Gökçe Yol Ercan Çankaya. iki numaralı Eğri Ok Nizamettin Demir. üç numaralı Mir Kartalı İsa Akyavuz. dokuz numaralı Kırçeri Burhan Sarıdal. yedi numara Sultan, Sultan Beşir Mehmet Kıyak. dört numara Mükremin Mert Ali Solmaz ve beş numara Irmak Bey'i Eray Çizik. bir, iki, üç, dokuz, yedi, dört ve beş numaralı safkan arkadaşlar burası için yeterli. Burada da e, dikkat edin, Kukita diye bir at vardı on iki numaralı Keleşoğlu'nun bindiği safkan. Bunda bir çıkış koşusu izleyebiliriz. E, onu da on iki numara olarak notunuzu alın arkadaşlar. Evet. Adana ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum ben. İyi pazarlar. Rast gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.